Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle birlikte e, ilk videomu çekeceğim inşallah. Yani sizlerle birlikte dediğim ben çekeceğim. Siz de izleyeceksiniz. Bak ilkten hemen e, boş yapmaya başladık. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Int Battle Priest nedir? Ee, Int Battle Priest'in amacı nedir? Gibi konulardan bahsedeceğim. Ee, bu job'u arkadaşlar öncelikle size biraz nacizane kendi fikirlerimden bahsetmek istiyorum. Şimdi e, genel mantık şu şundan ibaret. Atağını int'ten alan bir e, job'tan bahsediyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın. E, bazı arkadaşların hala aklında yok şey vereyim, S T R vereyim, yok biraz M P vereyim, <laughs> yok biraz şunu vereyim. Bu şekilde değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli beş int veriyoruz. Asas'a iki yüz elli beş dex verdiğimiz gibi, Warrior'a iki yüz elli beş S T R verdiğimiz gibi bu çara da iki yüz elli beş int veriyoruz. yüz altı S T R veya yüz sekiz S T R o, e, şeye kalmış bir şey arkadaşlar. Neye kalmış bir şey? E, Krowaz'ınızı veya mitrilinizi artı kaç takacağınızla alakalı bir durum. Artı sekiz, e, mesela artı sekiz mitril takacaksınız eğer. Şöyle size göstereceğim. Gösterirken de boş durmayacağım tabii ki. Anlatacağım. E, artı sekiz mitril takacak veya artı sekiz Krowaz takacak arkadaşlarımız yüz sekiz S T R verecek. Artı dokuz takmayın arkadaşlar. Abartmayın bir şeyde. Çünkü artı dokuz ya da takacaksanız da artık yüz on mu istiyor, yüz dokuz mu istiyor orasını bilmem. Ee, dediğim gibi yüz altı S T R'nin genel mantığı işte kalkan da takabilir, takabilmek için. Çünkü arkadaşlar bu şekilde farm atarsınız. Bu şekilde V S atarsınız, P K'ya çıkarsınız vesaire vesaire. Şimdi size göstereyim tabi. Aman basmayalım arkadaşlar. Ben, benim elimin ayarı biraz sıkıntı. Şöyle e, preview atalım ve göstereyim size. Evet, artı sekiz mitril kaç istiyor? yüz sekiz S T R istiyor ve takamıyorum. Neden? Ben yüz altı verdim. Yani e, konudan da sap, sapmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi şurada bak, e, şunu taktığım zaman atağım artıyor. Neden artıyor? Bu direkt on int veriyor. E, buna H P bastık. Neyse siz o, o şekilde görmeyin arkadaşlar. Ben genel olarak itemlerden bahsedeyim. Şöyle bir int bonus kafalığımız var. Artı yedi mitril. Int bonus pauldronumuz var. Gözlük. Int bonus trialimiz var. Donluk. E, buna H P bastık zaten daha demin. E, bu da kolluk. on iki int. Takılarımız old. Old Platinum Ring. E, bunu artı üç Platinum Ring yapabilirsiniz. Int artar. Artı üçte yirmi beş veriyordu galiba. yirmi beş yirmi beş elli alırsınız. Defansta cabası. Şöyle e, kemerimi unutmuşum arkadaşlar. Hemen özür dilerim. Kemerimi de takayım.
Şurada <clears throat> bir tane kemerim olacaktı benim int. Ee, aynen. Kemerimi de taktım. sekiz int de buradan. Takıları gösterdim. Elde bir Ruahuye'miz var. Ruahuye gerçekten güzel item arkadaşlar. Buraya e, başlangıç için Smite Hammer veya e, Quest Mace, e, Quest silahı ol-, olması gerekiyor. Artı yedi onu takabilirsiniz. Int bonus falan da verir. Tatlı silah, güzel silah. Ama artı yedi yapmak ilk başta zorlayabilir. Onun yerine hemen bir Smite Hammer tak-, takıştırıverirsiniz elinize. Burada Lupus Hammer var. Artı yedi. Ee, artı yedi olması şart değil. Artı üç de olabilir arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bu e, yirmi dört int veriyor. on M P R zaten silahın kendisinde. Bu da on altı veriyor. Artı üç de takabilirsiniz ilk etapta. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Draki üçüncü kattan giriyorum ben. Ee, yani birden başla perim var zaten. Weapon Breaker alırsın şu bu. Ee, artık bunaldım arkadaşlar. Biraz oyundan da bunaldım. Çarı bozmadan böyle bir video çekmek istedim. Çünkü gerçekten merak eden arkadaşlar var. Şöyle bir zaten on dakikada bir aldığımız için bir undi almamız var bence. Şöyle beş bin üç yüz can üç yüz candır. Bu H P bonus trial bu arada. Görevden verilen trialleri zaten arkadaşlar benim botum on iki int basılıydı. Ben bu botu sattım. Satılmış yani pazarda satılmış. Mecburen bu şekilde video çekiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi iki bin pardon şöyle bir keselim bu arkadaşları. Gördüğünüz gibi bunlara tek atıyor. altı, beş buçuk altı K falan vuruyor. Ya bunlara tek atması normal zaten de. <clears throat> Yani potansiyellerini göstermeye çalışıyorum elimden ol geldiği kadar arkadaşlar. Ya bu çar hani ne yapar? Bu çarın amacı ne? Gibisinden size bir içerik çıkarmaya çalışıyorum. Yani normalde hani bunları döne döne daha temiz kesersiniz ama gerçekten Draki Commander zımbırtısından düştük otuz tane olunca kutu aldığınız.
Ondan düştü bir tane. Yani bunlar normalde bunlar arkadaşlar kayıtlıya kayıtlıya güzel kesersiniz. Nereden vuruyorsun lan sen? Bunları kayıtlıya doğru kayıtlayamıyorum ki arkadaşlar, işte videodayım ya. Kusura bakmayın. Şöyle bir gel abi sen. Bir slide atalım şuraya. Bunları böyle döne döne güzel güzel kesersiniz. Hiç R combo atıp da çara riske atmaya gerek yok. Şöyle bir fokuslandı bu bana ya. Nereden vuruyorsun sen? Lag mı var bende? Neyse yani bunu döne döne ama kesmek de mümkün arkadaşlar. Ben şimdi bu ne lan? Bir bolluk bereket var ha. Hepsinden atarsa güzel. yedi olmuş. Magic Pack'te de var ama o dört tane birleştiremiyorum. Magic Pack gerekiyor. Yani bu böyle gerizekalı bir oyun işte arkadaşlar bakın. Ben bunu envanter aldığım zaman bu ikisi ayrı olacak. Yani şöyle de yapamıyorum. Onu da ek bilgi olarak oyunun aptallığından bahsetmek istedim.
Yani bunu böyle kesersiniz. Gerçekten hani güzel. Ee, altına da girersiniz ama ben şimdi riske atmak istemediğim için çarı çok kit atıyor bu. Hasarını da tahmin edemiyorsunuz. <clears throat> Ya böyle Draki'yi bitiriyorum arkadaşlar gerçekten. Hani e, o kadar çok mana masrafı ya bu, bunlar gerçekten hani güçlü bosslar olduğu için tam tamına tam randımanlı bir şekilde <clears throat> mana transferi yapamıyorsunuz. Ama e, o kadar da olsun. Zehre ölüyordum lan, az kalsın. Şöyle bir kür dönelim kendimize. Gerçi geçti zaten. Ya şunu e, mutlaka basın. <clears throat> yüz altmış altı yüz altmış altı H P yeniliyor. Ee, bu abimiz daha kolay kesiliyor çünkü o kadar çok kit atmıyor mavi şey gibi. Der demez kit yemem de çok manidar oldu gerçekten. <clears throat> Ya bu şekilde biraz uyuz da olsa kesiyor ama fullüyor. Ee,
Draki'yi. Lan ben on K döndüm ama ya. <laughs> Biraz da haklıyım arkadaşlar. Ya bu şekilde Draki'yi ama atıyor arkadaşlar. Hani az çok oyundan anlayan bir insan bu Draki'yi bitirebileceğimi biliyordur. Evet arkadaşlar, e, C Z'de denedim biraz, olmadı. Bu kardeşimle birlikte C Z'de slot bastık. E, Farmer kesmenin pek de etik bir davranış olduğunu düşünmediğim için, e, Bowl'a çıktık. <clears throat> Bowl'da da kafamıza vurdular. Şimdi bu kardeşimle kanka bir dakika. E, ilk önce bir Malisli bir vuracağım. Şöyle bir kitap tazeleyeyim. E, arkadaşlar bu arada hani söylerseniz şu yedi lupusu tak. V S'de bu şekilde bir imkanınız yok. yedi lupusla vurdurmazlar. Ee, şuradan arşivden hemen on intimi almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle on intimi aldıktan sonra şimdi bakın R ile birlikte güzel bir şekilde sekiz yüz falan. Şimdi Malis, Malis ile vurayım bir de. Şöyle bir Malis'e vurduğum zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> güzel ataklar çıkıyor. Sen vur kanka. Diğer elime ha, lupus deneyeyim bir de, aynen mantıklı. Aynen bu şekilde bir K. Bir V S atalım kanka. Çık bir arenanın dışına. Şimdi arkadaşlar malissiz atayım. Ya da malisli atayım, koskoca Warriors'undan. <laughs> Gel. Şimdi e, bir V S deneyeceğiz. V S atalım kanka. Şöyle bir V S atalım kardeşimizle.
Şöyle skill'lerimi de sektirmezsem. Bot basmıyor mu lan? Heh. Kesiyor ama nasıl kesiyor arkadaşlar? Ee, kardeşimizin çarı o kadar da güzel değil. Ee, iki bin altı yüz iki bin yedi yüz A P'si var. Fakat benim, bende de aynı A P var. Ee, kesmemizin, e, sebebinden birisi, e, arkadaşlar bende şey var. Malis var. Malis gibi güzel bir debuff skill'i var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Stone attı lan adam. Evet kardeşimiz döne döne. Oo, ben buna vuramıyorum. Öf, illa ben de mi kanserliyim? Şimdi C Z'de arkadaşlar bu tip şeyler olacak. Kardeşimiz iyi ki bana böyle daldı. C Z'de böyle şeyler <laughs> olacak. Çünkü dönecekler de kaçacaklar da. Gördüğünüz gibi hel atmıyorum. Çünkü hel de atabilirim. Aslında güzel. Bir saniye, böyle kaç? on beş. Dur bir kanka. Hemen hemen döneceğim sana. Bir saniye. Şöyle bir. Lan ne yaptım ben? Tamam başla. Skill'im sekti. Lan skill'im sekiyor. Skill atmıyorsun ki kanka. yetmiş beş. Kanka canımı fullledin kanka. Sen çok oynaşıyorsun. seksen level bir asası. Ortalama yedi mitril. P S. Elindeki sekiz M D galiba. Kesiyor. Şuna bak lan. Fillet verdiriyor ya. Aşağı bak. Harbiden güzel. Bu slide'sa kanka gerçekten başarılısın. Yani bu gerçekten slide'sa. Oğlum bu hile lan. Çok ciddiyim kanka, bu hile. Bu nasıl bir şey oğlum? <laughs> Oğlum video lan. <laughs> Yavşak ya. Adam hile çıktı beyler. Dediğim gibi bu çar hakkında bir sorunuz veya aklınızda kalan bir soru işareti varsa yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Ee, bu videoluk benden bu kadar. Biraz uzun bir video oldu. Hakkınızı helal edin. Ama e, ilk videonun heyecanı da olsun. Ona biraz hak verin bana. Ee, anlatmaya çalıştım. Umarım ki başarılı olmuşumdur. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar diliyorum.